Akşam burada olmaktan gurur duyuyorum. Şiir defteri kitabımdan sizlere Gönül Dağı diyeceğiz inşallah. Bir kız ağlamış gönül dağında. Gözyaşının izi var yanağında. Hıçkırıkla titreyen dudağında. Belki yüreğinden seller akıyor. Gizlice bir civan yiğit sevmiş. Sevdiği gence gönlünü vermiş. Endama bakmasını beklemiş. Oysa gözü başkasına bakıyor. Çiğdemler açar gönül dağında. Savrulmuş saçlar omuzlarında. Kızlarda gelinlik yürek bağında. Sevda ateşleri düşmüş yakıyor. Baharın mevsimi gönüllerinde. Çiçek açmış yanağında bende. Güzel bakan gözler gülüşünde. Her gönülde aslan, yiğit yatıyor. Gül çehreli benler var yüzünde, pınarı çağlar ağlarsa gözünde, derinden of geçer bazı özünde, bu kız sevginin yoluna bakıyor. Zaman geçer deli gönül uslanır, sevda yükü omuzunda yaslanır, gözyaşından kirpiklerin ıslanır, perişan halleri yürekler yakıyor. Parçalar kopar gönül dağında, bilinmez garip çoban otağında, fedakar ömür gençlik çağında, hasretlik çok hayalleri yıkıyor. Dumanları sardı gönül dağının, hasretlik eritiyor yürek yağını, sarıp sarmaladı sevgi otağını, gönlümün dağına kar yağıyor. Gönlümün dağına kar yağıyor. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah abi, teşekkür.